Herkese selam arkadaşlar. Clash Royale'in yeni videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugün efsaneler yolunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz iki videodur etkinlik videosu, bu süper kartlar falan filan derken biraz ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün malum en sevdiğim destelerden birisi olan Pekka destesiyle oynayacağız. Bakalım, umarım güzel maçlar çıkar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi hemen ilk maçımıza geçelim.
İlk rakibimiz... Bu ne oğlum, nasıl bir nick bu? Nasıl okuyayım ben bu nick'i? Neyse başlayalım. Şöyle çarpmayı atacağım. Bir tane vursun. Ana kuleyi açtırabildik mi? Evet. Güzel. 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 Çok güzel. Şöyle arkadan büyücüyle çıkalım. Önüne belki bir... Hmm. Atmayacağım ya da ya. Bilemedim ya. Atayım. İyi ki atmışım bu arada. Bu çok tatlı oldu. Umarım onu savunmaya çalışmazsın. Güzel. Atla lan onu. Çok iyi be. Oyunu burada almış olabiliriz arkadaşlar. Güzel oynadık. Şuraya çarpma. Şuraya da bir ghost. Vurma lan kuleye. Bravo. Sağ taraf garanti gözüyle bakıyorum zaten şu an. Ama adam maçı salmak istemiyor. Okey. Biz zaten adama antiyiz. Adam kötü bir eşleşme aldı. Şöyle oradan oraya çat çat. Güzel. Bir de ana kuleye. Atacağım bunu da. Oraya bir şeyler daha harcasın. İksir bassın oraya. Bravo. Bravo. İyi oyundu diyelim adama. Atacağım şu boşluğu. Pekka'yı elimde hazırda tutacağım. Adam saldırdığı anda dediğim gibi. Yani adam şu an ne için uğraşıyor anlamış değilim. Çok iyi.
Yani Allah, attığım boşluğa bak, rezil. Rezil. Aa, tutmuş lan. Şöyle yapalım. Çat. İyi oyundu. Hadi artık kanka, neyi zorluyorsun hala anlamadım ki ben. Ha? Well played tabii ya. Hemen ikinci rakibimize doğru yol alalım bakalım. Pekka'yı özlemişim ya bu arada. İkinci rakibimiz Manuel V I P. Arkadan Kraliyet hayaletiyle başlayalım. Hmm, okey. Şunu boşlukla alacağım. Biraz öne gelsin. Şöyle cadıyı alalım önce de. Güzel. Şu küçücük bir tane domuzcuk mahvetti kuleyi. Şunu atalım. Gerekirse çarpmayı da atarız. Ah. Böyle bir şey mi varmış adamın? Ne yapacağız şimdi? Şöyle peşimizden koşturalım bunu. Nereye gidiyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen buralarda? Buna ben bunu atmak zorundayım. Bir tane mi yiyecek? Vay be. Ulan ikincisinin nasıl... Ayna mı var sende? Şöyle tutalım. Adam nasıl bu kadar... Ah be, atlayacak zannettim. Nasıl bu kadar iksir harcayabiliyor ya? Ben adamı savunmak için iksir yetiştiremiyorum. Adam paso saldırıya iksir harcıyor. Tamam. Arkadan biz de büyücüyle çıkalım. Pekka yetişir herhalde o gelene kadar. Mega Şövalye'yi de sağdan atacak şimdi, bak görürsünüz. Ben biliyorum bunları. Şöyle atalım. Mega Şövalye'yi nereye atacak bu? Bu hem kuleyi hem onu alıyor mu acaba? Gerekirse bir çarpma. Tamam. Ya ama yani dayıcım oluyor mu? Böyle. Lan şerefsiz ya. Senin aynana sıçayım ben ama yani. Abicim bu nasıl bir deste?
Hmm, tamam. Tamam, belki hala alabiliriz. Şöyle bunu atacağım. Artık sen de bir duracak mısın? Olmadı ya arkadaşlar. Aynı adama maç kazandırdı ya. İyi oyundu diyelim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Üçüncü rakibimiz Pizza Boy. Hadi bakalım. En sevdiğim yiyecek de pizzalar, pizza makarnadır bu arada. Şöyle yapsak. Hmm. O güzel desteği oynuyorsun sen. Tamam. Şöyle arkadan çıkalım biz de. Şunu atalım. Orayı bir süpürsün. Şimdi bu özellik basacak. Basmayacak mısın? Ya bastım. Attığım çarpmaya bak ya. Ulan sen oradan nasıl büyücüyü görüyorsun lan? Ölme büyücü. Büyücü sakın ölme. Dayan. Vur lan kuleye. Bir tane kuleye vur. Helal. Bir daha vuracak. Bravo. Güzel. Ana kulesine de büyücü iki tane sapladı. O nasıl bir başlangıç? Böyle bir şey mi var? Allah Allah. Sanırım bu oyun böyle oynanıyor. Köprüden böyle on beş iksir falan bastı herhalde. Hı. Şimdi burayı nasıl tutacağım? Ben şöyle bir tane çarptırayım şunu da. Sonra bunu büyücüyle savunuruz biz. Bunun boşluğu da olabilir bu arada. Şöyle yarasalara git. Lan! Yarasalar tek yemiyor mu bundan? Vay be. Adama bak nasıl oyun aldı. Ya oyun almadı da. Zıp. Bizim şey şu e, elektro ruh herhalde biraz şey düşük kaldı leveli. O sebepten dolayı hayır. Kuleye vurdurdu ya, helal olsun.
Şöyle alacağım. Şöyle atacağım. Şuradan da şunu bastık mı? Ulan adam ne zorladı be. Helal helal sana büyücü. Büyücü bu maçı taşıdı ya bizim. Bu saatten sonra alırız diye tahmin ediyorum. Şöyle bir tane vurduralım şuna. Hop pat. İyi oyundu. Biz de öpücüğümüzü, kalbimizi yollayalım adama. Hemen diğer rakibimize geçelim. Dördüncü ve sonuncu rakibimiz Freddy Arochi. Hadi Freddy başla. Okey, biz Haydut'la başlayalım arkadan. Bu kartı da pek sevmiyorum ben ya. Hmm. Bunu mecbur atacak gibiyiz. Tamam, orada büyücü ölmez. Şöyle bir hata çıkarız biz de. Onu boşlukla alabilecek miyiz? Ya da gerek kalacak mı boşluğa? Yok, işte gerek kalmadı. Umarım arkaya atlarsın. Bana süre kazandırırsın Pekka'ya iksir dolması için. Şöyle yapacağım. Tamam, kuleye vuramaz. Neyin emojisi bu? Kendisi ağlıyor sanırım. Ya ben öyle yorumladım. Yoksa niye durduk yere ağlama emojisi atsın? Şimdi hmm, güzel. Atalım büyücüyü. Şöyle çıkalım biz atağa. O büyücüye de boşluk atacağım. Büyücünün kalkanı yine iş yaptı ya. Büyücü sen çok güzel bir kartsın biliyorsun değil mi? İyi oyundu. Muhtemelen buradan vermeyiz maçı. Bu Pekka da hala güçlüymüş ya. Yani önceden çok oynardım ben zaten Pekka da. Bu destenin nerf yememesi güzel. Beğendim yani. Şöyle savunuruz orayı. Önüne de bir Pekka sıkıştırırız onun.
Hatta şöyle gidelim. Tamam, hiç problem değil kanka. Sen şöyle gel. Şöyle bir çarpma atalım şuraya. Güzel. Onu da haydutla alacağız. Burayı alamazsın ki sen. Tamam, o vursun ya, bir şey olmaz ondan. İyi oyundu diyelim. Rakibimizi tebrik edelim. Yani bu tarafa aynen aynen. Düş onun peşine. Bol şans diyelim. Evet arkadaşlar, dört tane güzel maç attık. Bir tanesini kaybettik. Ama olsundu. Umarım buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, yorum atmayı, videoya like atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.